Artık gelen misafirlerimizi bile alıştırdık vallahi. Büyük ikramiye görünce beni çağırıyorlar ve çok hoşuma gidiyor. Şansın bol olsun. Vallahi ekran çok güzel ya, değil mi?
Valla yani şey böyle şeye alışık değil böyle kazanınca böyle güler
20 bin.
Devam mı?
yüze alışık değiliz.
He?
Devam mı?
Evet evet, devam, biraz da böyle çekelim.
Hoşumuza gitti. <laughs> Kazanınca da güler yüz görmeye.
Ha, inan bizim çok hoşumuza gidiyor. Çünkü zaten buranın belirli bir rakamı var yani.
İşte.
Onu alıyor veriyor. Yani kazanan misafirlerimiz bizim hoşumuza gidiyor.
Herkes doğru, herkes yani kaybedecek diye bir olay yok.
Hayır zaten yani kasino demek hayal alemi demek yani. İnsanlara biraz keyif aldırmalısın.
Eğleniyoruz zaten. Ama dedim ben sana, zarlar sana uğurlu geliyor. <laughs>
Size de getirsin o zaman.
Bana da şapka uğurlu geliyor. <laughs> Bana zar. Geçen jackpot'u uğurlu yaptım ben de. Diyorum ya nasıl
Ha, jackpot'u mu?
Ha?
19 yetiştirin üzerinde.
Maçaları
Neyse o kadar da aldık yani biz de. Jackpot'u yakalamadık ama aldık yani.
Yani jackpot'tan daha iyi.
Oo, bak bu da güzel.
Oo, insan şanslı olmayı görsün. <laughs>
Vallahi güzel, tam yerinde geldim. Tam kahve söylemiştim. O restoranda oturuyordum, böyle dediler. Üstüne geldim. Çok güzel oldu vallahi.
Ay canım istedi. Ben de bir kahve içeyim bak kahve içeyim.
Bir de bu çekimlerden çok acayip keyif almaya başladım ben ya. Çok hoşuma gidiyor. Bugün bayağı böyle gelen arkadaşlarımız da vardı. Bir şey içtiniz mi? Var mı şey ihtiyacınız?
Yok, teşekkür ederim. Yok, bir şey yok. Sağ olsun. 5 gündür buradayız.
Ben alacağımı aldım böyle.
Tamam.
Siz
Teşekkür ediyoruz.
Sen kahveni soğutma.
<laughs> şansınız bol olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.